Gol atamama sıkıntısı biraz stresten kaynaklı olabilir. Yani selam verirken bile o kadar tedirgin ki. Ya kaleci dediğin tedirgin olmaz. Kaleci dediğin deli olur. Galatasaray'la deplasmanda oynayacağı maça kadar o stresi yaşamaya devam edecek. Ama o stres biraz iyidir. Seni şey de tutar, diri de tutar.
Beşiktaş işte hücum oynar, rakibini boğar falan. Evet doğru. Herkese bu konuda hak veriyorum. Ama beklememiz lazım. Şu anda Beşiktaş'ın elinde sadece iki tane yeni futbolcusu var. Ben üzüldüm açıkçası. Ya ona genç çocuk olduğu için yani 21 yaşında tam böyle futbolcu olacakken inşallah kaybolup gitmez. Futbolu asla çirkinleştiren bir takım olmadı İstanbulspor. 5 yediğinde bile futbolu çirkinleştirmiyor.
Sky Spor'dan herkese merhaba. Süper Lig Özel'in yeni bölümünde birlikteyiz. Ceyhun Eriş ve Fenerbahçe ile başlayacağız. Abi nasılsın? Hoş geldin.
İyiyim, hoş buldum Emirhan. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bir Fenerbahçe değerlendirmesi yapacağız birlikte. Avrupa'nın bu sezon 10 büyük liginde en golcü takımlardan bir tanesi Fenerbahçe. İkinci sırada 68 golle yer alıyor. Fenerbahçe bu sezon yüksek skorlu oynadı ancak son maçlarda zaman zaman kilidi açmakta zorlanıyor. Sezon başındaki rahat skor bulan oyundan bugüne neler değişti?
Yani programları yapmaya başladığımızdan beri söylüyoruz. Son 3-4 haftayı ayrı bir kenara koyuyorum. Onun haricinde golcü bir takım Fenerbahçe. Bu 4 haftalık periyottaki sıkıntının haricinde gol dağılımı da iyi olan bir takım vardı. Hani asist ve gol dağılımı 5, 6, 7 oyuncuya dağılan bir durum söz konusuydu ve gollü maçlar oynuyor. Gollü maçlar oynadığınız zaman da bu tarz istatistiklerde yükselme oranınız çok daha fazla. Ama Ocak ayından sonra özellikle yani devre arasından sonra son 4-5 haftalık periyot içerisinde şampiyonluk stresi de başladı. Ve ligi şu an iki tane takım force ediyor. Galatasaray ve Fenerbahçe. Biraz strese bağlıyorum ben. Çünkü çok uzun bir süre Fenerbahçe şampiyonluk elde edemedi Süper Lig'de. Onun baskısı var ve çok iyi bir kadrosu var. Beklenti de var doğal olarak. Golcü bir takım olması iyiydi ama dediğim gibi şu anki o sıkıntı, yani gol atamama sıkıntısı biraz stresten kaynaklı olabilir.
Bu Fenerbahçe'de gol yükünü çeken oyuncuların başında da Dzeko ve Tadic geliyor. Ama bu oyuncular da aynı zamanda bir süredir eleştirilerin odağında. Bu iki oyuncunun performansı ve istatistikleriyle alakalı hocam düşünceleriniz neler?
Şimdi geldiklerinden itibaren seviye çıtayı Dzeko ve Tadic adına söylüyorum. Başka diğer oyuncular da var ama Dzeko ve Tadic üzerinden konuştuğumuz için öyle bir çıtayı seviyeyi yükselttiler ki çıtayı buraya çıkardılar. Son haftalarda da Hani o gol sıkıntısı, pozisyona girme ya da pozisyonları bitirme sıkıntısını yaşadığı için takım halinde Fenerbahçe, Dzeko ve Tadic başta olmak üzere doğal olarak eleştiri alacaktır. Biz de yapıyoruz bu eleştirileri çünkü dedim ya, beklenti var. Beklenti yüksek olunca o beklentiyi alamadığınızda bu tarz oyuncuları eleştirirsiniz. Bu gayet doğal. Bunun fiziksel sıkıntısı da olabilir. Çünkü çok maç oynadılar üst üste. Yaşları belli bir yaşta artık. Fiziksel durumları zaman zaman düşüyor olabilir. Ama biraz önceki yorumda söylediğim o şampiyonluk baskısı, stresi daha büyük etken olabilir. Yani mesela en son Rize maçında alınan galibiyeti hatırla. 3-1'lik galibiyette maç sonundaki Tadic'in, Dzeko'nun, diğer takım arkadaşlarının sevincini, o nasıl derler ona? Ya sinir boşalması gibi bir şey olur ya. Öyle bir şey gördük. Ve bu da aslında o stresi yaşadıklarını ve böyle bir galibiyetten sonra o stresi üzerlerinden attıkları anlamına geliyor. Sürekli bir deneme var. Dzeko'da şut atıyor. Kaleyi bulan isabetli şutları var. Bir türlü gole ulaşamadı ki Rize maçında bunu da gerçekleştirdi. O şeyi attı üzerinden. Tadic'e gelince Tadic tarzında oyuncular, ben bunu daha önce Cengiz için de söyledim. Şimdi özel oyuncular. Bu özel oyuncuları şimdi maç ne kadar oynanıyor? 90 dakika. 90 dakika içerisinde topun sahada kaldığı bir süre var değil mi? Yani 50 dakika, 55 dakika, 40 dakika. Bizim ligimizde biraz daha düşüyor bu rakamlar. 40'lara falan düşüyor da. O 40 dakika, 45 dakika içerisinde her an göremezsiniz o tarz oyuncuları. Tadic de bunlardan bir tanesi. Ama öyle bir şey yapar ki yani 8 kere topla buluşur ama 3 tanesi çok net pozisyona sokar takımınızı. Nitekim Rize maçında çok etkili olmamasına rağmen muazzam bir orta kesti İrfan Can'a. Özel oyuncular zaten bu da istatistiklerde belli oluyor.
Siz daha önce net bir şekilde tarafınızı belli etmiştiniz aslında ama ben yine bu konuya değineceğim. Cengiz Ünder ve İrfan Can Kahveci. Ortada bir forma rekabeti var ama İrfan Can'ın sahada olduğu zamanlarda sanki daha kolay pozisyona giren, daha üretken bir Fenerbahçe var. Siz İrfan Can Cengiz rekabetinde şu an için hangisinin forma giymesi gerektiğini düşünüyorsunuz?
Emirhan şöyle, o biraz duruma göre değişiyor. Buna tabii ki biz yorum yapıyoruz. Zaman zaman eleştiriyoruz oyuncuları kötü performanslarından dolayı. İyi performans gösterdikleri zaman da övüyoruz. Ama buna kanaat getirecek bir şekilde İsmail Hoca'dır. Çünkü o rekabeti birebir gören İsmail Hoca ki İrfan Can'la Cengiz de çok iyi arkadaş olduklarını biliyorum. Tatlı bir rekabet var aralarında. Hani hangisi oynarsa oynasın diğeri küsmüyor, üzülmüyor, mutlu oluyor, destek oluyor. Ama bunu yineliyorum. Cengiz iyi olduğu zaman Cengiz'i oynatırsınız.
Ama tamamen iyi olması lazım Cengiz'in. Yani her anlamda. Hem mental hem fiziksel çok iyi olması lazım Cengiz'in. O zaman Cengiz'i oynatırsınız. Ama olay performansa döndüğü zaman takım içerisinde İrfan Can muazzam bir sezon geçiriyor. Yani kendi rekorlarını kırdı bu sezon. Hem asist anlamında hem gol anlamında takıma katkı yapan bir oyuncu. Dediğim gibi şu an İrfan Can bir adım önde görünüyor. Rize maçında göz önüne alırsak bir tık önde İrfan Can. İyi oyuncuyu da oynatırsınız. Yani İrfan Can diyor ki benim oynamam lazım, benim oynamam lazım. Cengiz de buna ayak uyduracak, onun üstüne çıkacak.
Bir süredir Muslera Livakovic rekabeti başladı. Yani rekabetten öte tartışmaları başladı. Bu sezon Fenerbahçe kalesinde 17.10 gol beklentisi görürken 20 gol yedi. Galatasaray'da 20.8 gol beklentisi kalesinde gördü ve sadece 14 gol yedi. Muslera Livakovic rekabetiyle alakalı ne düşünüyorsunuz?
Onun rekabet olduğunu düşünmüyorum da şimdi iki taraf açısından şimdi Muslera dünya çapında bir kaleci. Çok uzun senelerdir de Türkiye'de. Zaman zaman kötü oynadığı maçlar oldu. İşte sakatlık geçirdi. Sakatlıktan döndükten sonra biraz adaptasyon süreci yaşadı Muslera ama Muslera iyi bir kaleci. Olgun da artık yani yaş itibariyle de. Livakovic daha genç ama hani şöyle kıyaslama yaparsam Livakovic biraz daha turnuva kalecisi gibi. Milli takımda oynadığı maçlardan biliyoruz Livakovic'i. Kulüp takımlarında çok az insan izlemiştir belki. Ki ülkesinin dışına da çıkmak çok istemiyordu. Böyle bir haber de vardı. Hatta geçen Erman bir şey söyledi. Baliç tesise gitmiş. İşte konuşuyorlar, muhabbet ediyorlar. Baliç tesiste Livakovic'le almış. Ya demiş yani selam verirken bile o kadar tedirgin ki. Ya kaleci dediğin tedirgin olmaz. Kaleci dediğin deli olur. Deli olması lazım. Biraz daha şey böyle içe kapanık bir görüntüsü var. Ha bu performansa yansır mı? Bazen yansır. Ama çok iyi kaleci mi? Henüz böyle çok iyi ya da çok kötü diyebilecek durumda değiliz. Çünkü ilk defa ülkesinden ayrılıyor. İlk defa ülkesinin dışında farklı bir ligde futbol oynuyor. Evet 26 hafta geçti aradan ama hani adaptasyon bazı oyuncular için hani psikolojik anlamda zaman alabilir. Ama kötü kaleci mi? Değil. Çok iyi kaleci mi? Henüz değil. Olacak mı? Bence olacak. Ama yani o başta verdiğin istatistik işte Galatasaray 20 gol yeme beklentisiyle
14 gol yiyor.
14 gol yiyor. Fenerbahçe 17,5 beklentiyle 20 gol yiyor. Bu biraz da genel, sadece kalecilikte bir şey değil. Takımla alakalı, defansif organizasyonla da alakalı bir durum.
Muslera'nın da bu arada Galatasaray kariyeri çok da iyi başlamamıştı aslında.
Evet. Hatırlıyor musun onu?
Evet. Bir İBB maçı vardı, özellikle çok kötü bir maç oynamıştı. Peki Livakovic, Muslera gibi bir kariyere sahip olur mu Fenerbahçe?
Onu zaman gösterecek. Şimdiden onu öngörmek çok zor.
Son olarak da Kasımpaşa maçı. Fenerbahçe hafta sonu evinde Kasımpaşa'yı konuk edecek. Maçla alakalı beklentileriniz neler?
Rize deplasmanından sonra bir moral buldu Fenerbahçe ve bir şey sağladı. Biraz önce de yorumda söyledim, o stresi attı üzerinden. Evet, hala o stres devam edecek. Ta ki ne zamana kadar biliyor musun Emirhan? Galatasaray'la deplasmanda oynayacağı maça kadar o stresi yaşamaya devam edecek. Ama o stres biraz iyidir, seni şey de tutar, diri de tutar. Ama birazcık kırdı. Maç sonu Rize maçından sonraki sevinçleri, o coşkuyu dışarı vurmaları, bunu Kasımpaşa maçında çok daha net bir şekilde göreceğimizi düşünüyorum. Seyirci de o atmosferi yaratacaktır. Yani yine favori Fenerbahçe. Ha, gollü olur mu? Her şey olabilir. Fenerbahçe ile ilgili çok net yorum yapamıyorsun bazen. Gollü de geçebilir. Sıkıntılı bir süreçle yine maçı yani 1-0, 2-0 ya da 2-1, 3-1 gibi kazanabilir. Kasımpaşa iyi bir takım. Ligin iyi takımlarından şu an sıralamadaki yerini de düşünürsek ve ayrıca orta sahasında oynayan iki oyuncu Aytaç'la Gökhan şu an itibariyle ligin en çok baskı pres süreci içerisinde top kazanan oyuncuları. En fazla top kazanan iki oyuncusu. Orada biraz sıkıntı yaşayabilir. Onun haricinde yine dediğim gibi başta favori Fenerbahçe. Umarım rahat bir şekilde geçerler. O şeyi devam ettirirler. Galatasaray'la aralarındaki rekabet devam etsin. Ben istemiyorum kopsunlar birbirlerinden. Birçok kişi ister ama şu an böyle devam etsin.
Hocam ağzınıza sağlık. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Eklemek istediğim, sizi seviyorum çocuklar.
Biz de sizi çok seviyoruz hocam. Teşekkürler. Beşiktaş'la devam ediyoruz Hakan abi. Beşiktaş Divan Kurulu yaklaşıyor. Senin uzun süredir bahsettiğin Hasan Arat'ın muhtemel açıklamalarının olacağı bir divan kurulu olacak. Konu başlıkları neler olacak?
Seçim vaatleri. Seçim öncesinde ne vaat etti? Neler yaptı Hasan Başkan? Bunları anlatacak. Tabii o süre zarfı içerisinde, yani seçildikten sonra ve 9 Mart arasında neler yaptı onları anlatacak. Şu ana kadar anlatmadıkları var. Asıl önemli olan bunlar. Şu ana kadar hiçbir şekilde haberleşmemiş, medyaya düşmemiş çok önemli konular var. 9 Mart'ta Beşiktaş'ın ne kadar büyük bir kulüp olduğunu Beşiktaş Kulübü Başkanı Hasan Arat hem camiasına hem futbol kamuoyuna anlatacak. Nedir bu? Biliyorsunuz Beşiktaş'ın çok ciddi bir şekilde borcu var. Bu borçlar, yapılanmalar, bunların hepsiyle ilgili çok geniş çaplı bir açıklama yapacak 9 Mart günü ve Beşiktaş'ın büyüklüğü. Beşiktaş çok büyük bir marka ve bu markanın nasıl sorunların üzerinden adıyla birlikte geldiğini tek tek anlatacak. Çok ciddi projeleri var. Bu proje hayata geçen projeler var. Ben 9 Mart tarihinde Beşiktaş için çok önemli bir milat olacağını düşünüyorum ve çok heyecanlıyım. Beşiktaş gibi Türkiye'nin en önemli kulüplerinden başında gelen bir camianın başkanı Sayın Hasan Arat o gün Beşiktaş'ın büyüklüğünü herkesin kafasına ince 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 işleyecek ve daha öncesinde neler yapıldığında acı bir şekilde yüzleşmiş olacağız.
Değinmeden geçemeyeceğim. Beşiktaş'ta bir performans var ki henüz 18 yaşında Semih Kılıçsoy. 2024 yılında 23 yaş altı futbolcular arasında en golcü futbolcu dünyada. Semih Kılıçsoy'un performansına biraz değinir misin abi?
Semih Kılıçsoy daha öncesinden de takip edilen bir isim bu arada. Yani sadece A takıma çıktı diye değil, Avrupa'da bu işlere böyle bakmıyorlar. Sana şöyle bir örnek vereyim. 4 sene önce ben Riva'ya gittiğimde Riva'da Ukrayna-Türkiye U17 maçı vardı. Bizim Türk kulüplerinden daha fazla yabancı kulüplerin scout'u vardı Riva'da. Onlar bu şekilde takip ediyorlar. Yani Semih Kılıçsoy Beşiktaş A takımına çıktı. A izleyelim 20 milyon euro verelim diye bir şeyleri yok bu adamların. Bu adamlar Semih'in her şeyini dakika dakika, saniye saniye takip ediyorlar artık. Yani kolay olmuyor bu işler. Şimdi Semih Kılıçsoy şampiyonaya bence gidecek. Şampiyonada kadronun içinde olacak. Oynar oynamaz bilmiyorum ama o kadronun içinde olacak. Hazırlık maçına çağıracak Montella. Ben Semih Kılıçsoy'un yeni sezonda Beşiktaş'ta zor kalacağını düşünüyorum. Bu performansı devam ettirirse, Allah sakatlık vermezse ben Semih Kılıçsoy'un çok ciddi rakamlara Beşiktaş kulübünden Avrupa'nın önemli liglerine transfer olacağını düşünüyorum.
Bir fotoğraf getirteceğim şimdi ekrana abi.
Çok güzel fotoğraf.
Bu fotoğrafa baktığın zaman Beşiktaş'la alakalı hayallerin neler? Bu fotoğraf sana neyi vaat ediyor?
Bu fotoğraf bana çok şey hayal ediyor. Bir defa Semih Beşiktaş'ın altyapısından yetişmiş bir kardeşimiz. Çok güzel bir örnek. Miçu'ya da bakıyorsun şimdi. Pırıl pırıl genç bir çocuk inşallah. Allah yolunu açık etsin. Çok yetenekli. Muazzam. Semih Kılıçsoy. Bak tekrar ediyorum, Mustafa var. Mustafa çok iyi bir santrafor olacak. 16 yaşında daha.
Ben çok ümitliyim. Bir kolej havası yakalanacak. El Musrati'yi de gördük. O da hakikaten o takımın beyni olacak bir adam. Yani abisi, lideri, o bütün özellikleri daha ilk maçtan görüyorsun. Yani bunları insana hissettiriyor. Gerçekten bir kolej havası Beşiktaş'ı geliyor. Ben çok ümitliyim. Özellikle iki genç kardeşimizin de yüksek bonservis bedelleriyle ayrılacağını düşünsem bile kulübün geleceği adına yine de oldukça çok ümit verici hamleler bunlar.
Sürekli eleştirdik aslında geldiğinden beri. Fernando Santos savunan isimlerden birisi sendin. Muhtemelen çok fazla da yoktu. Beşiktaş Fernando Santos geldiğinden beri Süper Lig'de iç sahada henüz gol yemedi.
Planları alt üst eden bir futbolcu var Beşiktaş'ta. Necip Uysal. Ya adam başka oynuyor. Hoca da diyor ki yani kimi oynatayım, bu adamı kesemezsin diyor yani. Varul marul kesemez yani. Bu adamı kesemez şu anda diyor. Muazzam oynuyor. Allah var. Şimdi Necip başka oynuyor. Fakat şöyle bir durum var. En son maçta ilk yarıda Konyaspor'la %25 ile %75 arasında bir
Topla oynadı.
toplu oynama vardı. Yani bu acı bir tablo. Ama ikinci yarı başka Beşiktaş. Bak Sivas maçında başka. Antalyaspor maçında başka. Konyaspor maçında başka. Şimdi hoca, ya hocanın taktiğini, işte hücum oynatmıyorsun falan, bunları eleştirmeyi geçelim artık. Bu adamın yakaladığı başarıları biz hani rüyamızda göremeyiz. Anlatabiliyor muyum? Bambaşka bir teknik direktörden bahsediyorsun. Lucescu isteniyordu. Lucescu isteniyordu. Yani tamam, Lucescu çok değerli bir teknik direktör, başarılı bir teknik direktör ama baktığın zaman şimdi Beşiktaş'ta en çok konuştuğumuz şey neydi? Neden Lucescu isteniyor? Disiplin. Abi Beşiktaş'ta müthiş bir disiplin var şu anda futbolcular arasında. Bak dehşet bir disiplin var. Herkes de bundan 5-6 hafta önceki disiplinsizliği gör. Şimdiki disiplini gör. Cenk'in yürüyüşünden bile anlayabiliyorsun o disiplini. En tecrübeliden bahsediyorum. Yanlış anlaşılmasın. Cenk disiplinsiz asla değildir. Çok çalışkandır. Ama onun bile farklı bir, ya bu hoca evet. Yani bu adam gerçekten büyük bir teknik direktör zihniyetini futbolcuya oturtturmuş. Şimdi biraz zamana ihtiyaç var. Ya bu zaman da sezon sonuna kadar. Şimdi sen Beşiktaş işte hücum oynar, rakibini boğar falan. Evet doğru. Herkese bu konuda hak veriyorum. Ama beklememiz lazım. Şu anda Beşiktaş'ın elinde sadece iki tane yeni futbolcusu var. İki tane yıldızı var aldığı, transfer ettiği. Semih Kılıçsoy var. Ki Semih Kılıçsoy bence çok iyi kullanıyor. Muazzam kullanıyor hoca. Rashica kendisine geliyor. Gedson Fernandes biraz daha kıpırdanmış görüyoruz. Her şey yavaş yavaş. Çünkü en dibe vurmuş bir futbol takımından bahsediyorsun. Psikolojik olarak, takım ruhunu kaybetmeleri olarak dibe vurmuş bir takım toparlanıyor. Toparlanıyor. Kendi sahasında gol yemiyor. Çok iyi hatırlıyorum. 3 haftada 9-10 gol yediği haftalar var Beşiktaş'ın kendi evinde.
Ayrıldığında şampiyon yapar mı bunu zaman gösterecek ama bir enkaz bırakmayacağı kesin.
Asla enkaz bırakmayacak. Yani en azından oyun disiplinini Beşiktaş'ta Müthiş oturttu.
Beşiktaş'ın parlayan gençleri kadar bir de tartışma konusu olan başka bir genç yıldız adayı daha vardı. Emirhan Delibaş. <laughs> Sözleşmesi feshedildi. Doğru bir karar mıydı?
Daha önceki disiplinsizlikleri de çok var. Yani bunu bilmek gerekiyor. Emirhan kardeşimizi hiç tanımıyorum. Gencecik bir çocuk. Aslında genç değil. Önce onu koyalım. 21 yaşında. Yani 21 yaşındaki futbolcunun bu hataları yapmaması lazım. Artık profesyonel futbolcusu. Mesela 17 yaşında bunu yapsan tolere edilir bu. Veya Göztepe'de yaşadıklarını yaptın, tolere edildi. Daha gençtin. İzmir'deki yaşananlar var. Onlar tolere edildi. Onların düzeltilmesi lazım. Ama işte düzeltmesi gerekiyordu. Hiç düzeltmedi. Bak göz önünde bir futbolcu değil Emirhan. Bak hemen ortaya çıktım. Bitti güzel kardeşim. Bak Beşiktaş kariyerin bitti, yazık. Bulmuşsun böyle bir şans. Beşiktaş kötü giderken senin Rachid Ghezzal sakatken, Rashica ligin ilk yarısında kötü oynarken bu formayı alman gerekiyordu. Alamıyorsan demek ki sende bir sorun vardı. Sende bir sorun vardı ve üzerine bu sorunları ekle ekle devam ettin. Durum buraya geldi. Ben üzüldüm açıkçası. Ya ona genç çocuk olduğu için yani 21 yaşında tam böyle futbolcu olacakken inşallah kaybolup gitmez.
Son olarak derbi öncesi Beşiktaş İstanbulspor deplasmanına gidiyor. O maçla alakalı da ufak bir değerlendirme alabilir miyim?
Valla o maçla alakalı şöyle bir şey söyleyeceğim. Sarı kart sınırında olan çok futbolcusu var Beşiktaş'ın. Umarım <laughs> görmezler diyeceğim ama ben iki tanesinden kart bekliyorum açıkçası. Olur çünkü böyle şeyler <laughs> derbilerden önce. Ya İstanbulspor maçı kolay geçmez Beşiktaş için. İstanbulspor kaybedecek hiçbir şey yok. Ve bence iyi de top futbol oynuyorlar. Gerçekten göze hoş geliyor. Futbolu asla çirkinleştiren bir takım olmadı İstanbulspor. 5 yediğinde bile futbolu çirkinleştirmiyor. Antalyaspor maçına bakıyorsun. Çatır çatır top oynuyor 2-0 iken. Şey yapmıyor yani. Bozmuyor. Ne rakibi bozuyor, yani bozuyor derken çirkinleşmiyor anlamında. Ne tekme atar. Sadece kendi futbolunu oynar. Oyunu güzelleştirir. Böyle bir takım İstanbulspor. Beşiktaş karşısında şüphesiz ki sahadan galip gelmek isteyecekler. Ama ben Beşiktaş'ın bu maçı kazanıp derbiye moral çıkacağını düşünüyorum.
Süper Lig özelin sonuna geldik abi. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Eklemek istediğim şey şu. 9 Mart'ta Sayın Başkan'ın açıklamalarını iyi dinleyin. Sayın Hasan Arat Beşiktaş'ın büyüklüğünü sizlere bir daha bir daha bir daha anlatarak bu kulübün nereden nereye nasıl geldiğini çok kısa süre içerisinde anlatacak. Hepinizi seviyorum.
Bu videoyu izlemeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.